Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım demek isterdim ama daha yeni bir rebirth attım. O yüzden param sıfır. Yani şuradan atsam gitmez mesela. Yani gitmez herhalde. Evet, gitmiyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane gol atacağım ve işimiz bitecek. Çünkü gelişeceğiz. Zaten da. Şöyle. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu da like atmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Ben şuradan şunun özelliklerimi geliştireyim. Oyunun linkini unutmazsam açıklama kısmına koyarım. Yani söz veremem. Unutmazsam açıklama kısmına koyarım. Ve oyun ben şimdi evet attım. Şuradan atabilir miyim? Attım. Bu arada atardım da direkten. Tamam, buradan kesin atarım. Attık. Şimdi arkadaşlar şuradan şunu özellikleri geliştireceğiz ve altı dolar altı dolarımız kalacak. Ondan sonra ilerleyeceğiz buradan. Bir tane gol atacağız. Daha da ilerleyeceğiz. Sağ dışına çıkacağız. Buraya geleceğiz. Basacağız. Bir tane gol olacak. Yeni adaya geçeceğiz. Buradan da iki tane gol atacağız. Ondan sonra da burada beleş bir tane kağıt varmış. Bunu alacağız. Bu arada bu oyuna güncelleme gelmiş yani. Kötü bir tane şey. Neyse takalım. Ondan sonra buraya gelip şuraya, şuradan bir tane açmak istiyorum parametre. Bir büyük yerine kısmına gitmen gerekiyor gerekiyor diyor. Bu işte kolay. Yani şu anlık kolay. Çünkü bir ilerledikçe kolay olmaktan çıkacak. Ne bu haritanın ismi? Neyse şuradan da gol atalım. Para paradır. Tamam.
Açalım bunu. Ondan sonra ilerleyelim. Taşa vurma, taşa vurma. Ayağın acır. Buradan da bir tane gol atalım. Tamam. Ondan sonra buraya gelelim, açalım. Diğer tarafa ilerleyemeyiz. Ve bundan sonraki zor olur diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Bu arada bunlar indirime girmiş. Bu dokuz yüz elli binde. Ama bundan birazcık açayım o zaman ya. Bunu seçtim. Ya en dandiği mi geldi ya? Ha yeter, yine en dandiği geldi. Neyse. Şunları takalım. Şimdi bunlar tahminlerime göre buradan atarlar tahminlerime göre bunlar. Hem bir dakika bir dakika ben size daha iyi top vereyim. Hmm, ben bunu kullanıyorum. Yok, ben diğerini kullanıyorum. Şimdi sana bunu vereyim. Hmm, sana da şunu vereyim. Bunlar, bunlarla atın daha iyi gelsin. Bunlar rütbe atlayınca biz de bunlara gelip daha geriye alacağız ve daha iyi para geleceğiz ve biraz daha geliştirelim de kendimizi öyle. Ondan sonra şuradan atabilir miyim artık sizce? Tamam, attım. Tamam, buradan atarım diye. Buradan hızlı şeye geçerim diye düşünüyorum da eğer direkt tutmaz.
Kaç kilometre uzaklıktan gol olacak mı? yüz on bir dakika. Kaç kilometre? sekiz yüz seksen iki metreden gol attık. Gol attık, atıyoruz daha doğrusu. Hep atmıyoruz ama atıyoruz. Evet. Bu arada arkada bir şey gördüm. Ar- arkaya geçeceğiz. Bu, bu, bu arada daha şey fazla para veriyor ve tutma tutması yüzde yüz. Tutması yani yüzde yüz bir de bu arada. Ben bir tane daha aç. Arkadan da sesler geliyorsa kusura bakmayın. Bakalım şunu açalım. Ne bu? Yani üçüncü. Evet, en azından diyor. Şunu takayım. Hmm. Bir dakika. Ben sizden top alayım toplara. Sendeki bu topu bir alıyorum. Sonra al bunu. Sen de bunu al. Sen de gel burada çalış. Oluyor, atıyor mu gol? Atıyorum, atıyorum. Bu bak galiba. Buradan dene bakayım. Buradan da atıyor. Buradan dene. Bir dakika, sen oradan vur. Evet, atıyor bu. Atıyorsun oradan da. Bırak sen bir o işi. Buraya dene. Oluyor mu gol? Oluyor. Sen gel, ikinci bölgeye gelebiliyorsan gel. Valla. Dene buradan.
Ben sana at demedim mi? Allah Allah. Sen şuradan atabiliyor musun? At buradan. At at at. Hadi ben de buradan bir şut atayım. Şut mu atayım? Yap. Şunu bir benden alın ya. İkiniz de siz bir benimle gelin. Hani şu bayağı hızlı. Benimle yakışıyor. Şuradan atabiliyorsunuz mu? Ona bakacağız. Değil mi? Evet. Hadi sen de buradan da. Ben de bakayım bakayım size gol oluyor mu diye. Neyse gol olmazsa bile onlar gelişir orada. Çünkü mutlaka bu çünkü ben bu top ona verdiğim toplardan bir sürü kişi de var. Topları göremiyorum arkadaşlar. İnşallah tutturuyorsunuzdur. Ben de şuradan deneyeyim. Evet ben. Diğer ada, adayı açayım ben. Geri kalanlarda kendimi güçlendiriyorum. Ben galiba ilk defa buraya kadar geliyorum. Buradan gelmez ama. Gelmez demiştim. Neyse. Para bitti. Parça oldu.
Bu hiç olmaz. İyi gidiyordu ha yine de sıfır, yüzde sıfır ihtimalde. İyi gitti bence. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Yani. Bence iyiydi. Bakalım geliyor mu? Geldi. Kalıyoruz. Şans küpüyle. Ben bir kendimi güçlendireyim. Bakalım buradan atabiliyoruz mu? Buradan rekor kırdık. Rekor kırmış. Çığlık seslerini duydunuz o rekor, rekor oluyor. Şimdi sadece bir adım, bir adıma bak sen. Bir adım buysa. Hmm. Bir adım buysa ikinci adımı düşünemiyorum. Yok yani şey şeyden bahsediyordum. İsim olarak ismin isime at diyorlar ya. Ba- bazen isme at diyorlar ya. Yani bir adım buysa ikincisini düşünemiyorum. Onu demeye çalışmıştım. Yani başka bir şey demeyin. Bakalım arkadaşlar bir videonun kaç dakika olduğuna, ona göre videoyu bitiririz. on dört dakika olmuş. Bakalım bakalım. Şimdi arkadaşlar bir tane challenge yapıyoruz. Eğer buradan tut kale, top kaleye girerse video burada bitecek. Hadi bakalım. Ne zaman girerse buradan. Ne zaman buradan girerse o zaman video bitecek. Kısa oldu biraz.
Biraz kısa mı oldu? Neyse arkadaşlar, biz sesimizi duralım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Oyunun linkini unutmazsam falan açıklama kısmına koyarım yani. Video kısa oldu. Challenge yaptım yani, gördünüz. Challenge tuttu, sözümüzde duralım biz. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika, o ne? F'ye mi basıyorum ben? Görüşürüz. Bay bay.